Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Kurtlar Vadisi ekranlara geri mi dönüyor? Mazhar Alonson'un programına katılan Necati Şaşmaz, Kurtlar Vadisi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Dilerseniz o açıklamalara bir bakalım.
Bir ara verelim idi ama artık o ara tekrar istenmeye başladı. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, bir başlayın diye. Nasipse olacak.
İnşallah.
Nasipse inşallah.
Ne zaman başlayacaksınız? Niyet Kasım, Aralık, şu bu.
Sanırım ocağı görürüz yine. Yani bulur çalışmalarımızda.
Ocağı bulur. Valla hasretle bekliyoruz Necati'cim, hasretle bekliyoruz.
Nasipse. <laughs> Teşekkür ederim. Evet.
Necati Şaşmaz'ın diziyle ilgili açıklamaları bu şekilde. Açıklamalarına göre Ocak ayında çekimlere başlanılacak gibi duruyor. Ama bildiğiniz gibi önceki sezonlarda da çok sayıda haber çıkmıştı ama bir türlü dizi başlamamıştı. Bakalım olursa da televizyona mı ya da dijital platforma mı bir çekim olacak, onu da göreceğiz. Son günlerde Necati Şaşmaz'ın da sosyal medyadaki etkinliği artmıştı. Bence bir dizi hazırlığı var gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.